Merhaba, Habermatik'e hoş geldiniz. Gelin gündemin nabzını yine hep birlikte tutalım. Evet, bizim mottomuz tam olarak bu. Biliyorsunuz, dünyayı her gün ciddiye alan o kadar çok insan var ki, biz diyoruz ki gelin biraz da gülümseyerek anlamaya çalışalım. Çünkü bizim derdimiz sadece haberi ard arda sıralamak değil. O haberin arkasında ne var? İnsanı nasıl etkiliyor? Peki şimdi ne olacak sorusuna cevap ne? İşte bunları birlikte arıyoruz. Hazırsanız, çayınızı kahvenizi aldıysanız hadi başlayalım çünkü gündem yine çok yoğun.
Hemen başlayalım isterseniz ve ilk durağımız maalesef yine dünyanın farklı yerlerindeki o sıcak noktalar. Hepimizi doğrudan ya da dolaylı etkileyen gerilimler.
İlk haberimiz Suriye'nin kuzeyinden Rojava'dan geliyor ve inanın gelen mesaj hem çok net hem de bir o kadar endişe verici. Suriye Demokratik Güçleri Komutanı Hemo'nun sözleri aynen şu: Kendimizi kandırmayacağız, savaşa hazırlık ön planda. Bakın bu sadece öylesine söylenmiş bir laf değil. Bu, bölgedeki tansiyonun ne kadar yükseldiğini ve olası bir askeri operasyona karşı nasıl topyekün bir hazırlık yapıldığını gösteren bir alarm zili adeta. Peki ama bu açıklama neden bu kadar kritik? Gelin bunun ne anlama geldiğine, yankılarına bir bakalım.
Yani bu mesaj bize ne söylüyor? Birincisi, bölgedeki o askeri ve siyasi belirsizlik bitmiş değil, tam tersine tırmanıyor. İkincisi, Türkiye'den gelebilecek olası bir operasyona karşı hazırız mesajı veriliyor. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, uluslararası desteğin ne kadar hayati bir strateji olduğu bir kez daha vurgulanıyor. Bütün bunlar da bize gösteriyor ki Suriye'deki Kürt meselesinin çözümünde askeri kartlar hala çok güçlü bir şekilde masada. Şimdi buradan rotamızı hemen başka bir gerilim hattına, Doğu Akdeniz'e çeviriyoruz.
Tam da Türkiye ile İsrail arasında ilişkiler düzeliyor mu diye konuşulurken İsrail Başbakanı Netanyahu'dan çok sert bir çıkış geldi. Türkiye'nin Gazze politikası için aynen şunu söyledi: İsrail'e karşı çok düşmanca bir tavır içinde. Bu sözler zaten pamuk ipliğine bağlı olan normalleşme sürecine adeta bir darbe vurdu ve son zamanlarda iki ülke arasındaki en gergin anlardan biri olarak kayıtlara geçti.
Peki Netanyahu'nun bu sözleri ne anlama geliyor? Aslında birkaç katmanı var. Birincisi, Türkiye'nin Gazze konusundaki net duruşunun İsrail'de ne kadar büyük bir rahatsızlık yarattığını açıkça görüyoruz. Bu da haliyle o çok konuşulan normalleşme ihtimalini zayıflatıyor. Diğer yandan bu durum Türkiye'nin Filistin davasına verdiği desteğin uluslararası alandaki yansımalarını da net bir şekilde ortaya koyuyor. Tabii bir de işin iç politika boyutu var. Bu tür çıkışlar hükümetin kendi tabanını konsolide etmesine yardımcı olabilir. Ama madalyonun öbür yüzünde Türkiye'yi dış politikada yeni gerilimlerin ortasına çekme riski de var. Yani oldukça hassas bir denge. Şimdi Orta Doğu'daki bu diplomatik satrançtan Avrupa'nın göbeğindeki o kanlı savaşa, Ukrayna'ya uzanalım.
Ukrayna cephesine baktığımızda ise tam bir tezatlık görüyoruz. Bir yanda diplomatik kulislerdeki umut dolu sözler, diğer yanda ise sahadaki acımasız gerçekler.
Bakın, eski ABD Başkanı Donald Trump çıkıyor ve oldukça iddialı bir şekilde bu savaşı da çözeceğiz diyor. Ama aynı andalarda Rusya Savunma Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlara bakın. Sadece son 24 saatte 1000'den fazla Ukrayna askeri hayatını kaybetmiş. İşte bu iki tablo, barış umutları ile savaşın gerçekliği arasındaki o devasa, o korkunç uçurumu gözler önüne seriyor. Şimdi bu küresel tablodan sonra rotamızı içeriye çevirelim. Evet, küresel cepheler böyle. Peki ya içeride? Türkiye ve yakın coğrafyasında neler oluyor? Şimdi merceğimizi iç siyasete, oradaki güç oyunlarına ve kırılmalara çeviriyoruz.
Türkiye'de siyasetin haritası yeniden şekillenirken Kürt meselesi bir kez daha gündemin en sıcak maddelerinden biri. Özellikle DEM Parti'nin masaya koyduğu iki tane çok kritik talep var. Birincisi, diyorlar ki TBMM'de kurulan komisyon çözüm için kilit bir ismi Abdullah Öcalan'ı dinlemeli. İkincisi ise Öcalan'ın İmralı'daki tecrit koşullarının değiştirilmesi. Bakın, bu talepler sadece siyasi bir çıkış değil, aynı zamanda meselenin insani ve hukuki boyutunu da güçlü bir şekilde gündeme getiriyor. Bu da iktidarla muhalefet arasında yeni ve çok hararetli bir tartışmanın fitilini ateşleyebilir.
Ekranda gördüğünüz bu iki rakamı aslında basit bir sayı gibi duruyor ama arkasında çok daha büyük bir tartışma var. Bu rakam İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik bir yolsuzluk soruşturması kapsamında ifadeye çağrılan ve ikisi de muhalif kimlikleriyle tanınan gazetecilerin sayısı. Muhalefet kanadı bu durumu siyasi baskı ve sindirme operasyonu olarak yorumluyor. Tabii bu durum basın özgürlüğüyle ilgili zaten var olan endişeleri daha da arttırıyor. Hele ki yerel seçimler bu kadar yaklaşmışken bu tür adımların atılması yargı siyasallaşıyor mu tartışmalarını yeniden alevlendiriyor, hem de ne alevlendirme.
Hemen sınırımızın ötesine, Irak'a baktığımızda da siyasi arenanın ne kadar hareketli olduğunu görüyoruz. İki önemli gelişme var. Önce Erbil'e bakalım. Orada Kürdistan Demokrat Partisi yani KDP devasa bir miting düzenleyerek adeta bir gövde gösterisine hazırlanıyor. Bu sadece bir seçim mitingi değil, aynı zamanda rakiplerine biz buradayız ve güçlüyüz deme hamlesi. Bir de Bağdat'a bakalım. Orada da özellikle Sünni koltuklar için kıran kırana bir mücadele var. Meclis başkanlığının kaderi Şii ve Kürt partilerle kimin nasıl ittifak kuracağına bağlı. Bu da bize neyi gösteriyor? Irak siyasetindeki o hassas dengeleri ve Kürt partilerinin aslında ne kadar kilit bir rol oynadığını.
Peki bütün bu büyük siyasi manevralar, diplomatik krizler, savaşlar, bunlar bizim yani sıradan insanın gündelik hayatını nasıl etkiliyor? Şimdi biraz da buna odaklanalım, hayatın içinden haberlere bakalım. Ve bu sabah İstanbul güne bir sarsıntıyla, bir korkuyla uyandı. Şehrin birçok yerinde hissedilen deprem kısa da sürse ciddi bir paniğe yol açtı. Ama asıl mesele depremin büyüklüğü değil. Bu sarsıntı bize o acı gerçeği, her an kapıda bekleyen büyük İstanbul depremi gerçeğini ve kentsel dönüşümün artık bir tercih değil, hayati bir zorunluluk olduğunu bir kez daha hem de çok sert bir şekilde hatırlattı.
Depremin sarsıntısı bir yana, bir de cebimizi, bütçemizi sarsan ekonomik deprem var. Rakamlar ortada. Dolar 38.70'i, Euro 41.50'yi geçmiş durumda. Ama bunlar sadece ekrandaki soğuk sayılar değil biliyorsunuz. Bunlar markete gittiğimizde, faturayı ödediğimizde, yani her alışverişte hissettiğimiz o ağır yükün ta kendisi. Bu artış maalesef durmuyor ve Türk lirası üzerindeki baskının, alım gücümüzdeki erimenin devam ettiğini gösteriyor.
İnsan hayatını doğrudan etkileyen iki farklı habere bakalım şimdi. Biri okyanusun ötesinden. Amerika'da hükümetin kapanma krizi öyle bir yere geldi ki hava trafik kontrolörlerinin maaşları etkilenince yüzlerce, evet yüzlerce uçuş iptal edildi. Siyasi bir krizin gündelik hayatı nasıl kilitleyebileceğinin en net örneklerinden biri bu. Diğer haber ise hemen yanı başımızdan, Kuzey Irak'tan ve çok daha trajik. Freni patlayan bir kamyonun öğrenci servisine çarpmasıyla maalesef 10 kişi yaralandı. Bu acı kazada bize bölgedeki altyapı ve trafik güvenliği sorunlarını bir kez daha hatırlattı. Şimdi gündemimizde biraz geleceğe doğru bir yolculuk yapalım. Geldik son bölümümüze. Şimdi biraz da geleceği şekillendiren o baş döndürücü dünyaya, yani teknoloji ufkuna bakalım.
Teknoloji demişken geçtiğimiz saatlerde kısa süreli ama etkili bir panik yaşandı. Milyonlarca insanın haber aldığı, tartıştığı, iletişim kurduğu Twitter ya da yeni adıyla X bir anda çöktü mü diye herkes birbirine sordu. Erişim sorunları yaşandı. Bu birkaç saatlik kesinti bile aslında bize ne kadar kırılgan bir dijital altyapıya sahip olduğumuzu ve bu platformlara ne kadar bağımlı hale geldiğimizi tokat gibi çarptı.
Teknoloji ve siyasetin ne kadar iç içe geçtiğini gösteren dev bir hamleyle devam edelim. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, yapay zeka alanında tam 10 milyar dolarlık devasa bir yatırım için güçlerini birleştirdi. Sakın bunu sadece bir teknoloji yatırımı olarak görmeyin. Bu, Çin gibi rakiplere karşı Batı'nın teknolojik üstünlüğünü korumak için attığı çok stratejik, çok önemli bir adım. Ama bu yarışta yalnız değiller.
Çünkü yapay zeka yarışının belki de en iddialı oyuncusu sahaya çıktı, Elon Musk ve şirketi Tesla. Şirketin robot ve yapay zeka imparatorluğu kurma stratejisi onaylandı ve ortaya konulan hedefi duyunca inanamayacaksınız. Tam 5.5 trilyon dolarlık bir pazar. Evet, yanlış duymadınız. 5.5 trilyon dolar. Tesla'nın bu akıl almaz hamlesi, yapay zeka ve robotik alanındaki küresel rekabeti artık bambaşka bir boyuta taşıyor. Ve tabii ki bu teknolojilerin hayatımızı nasıl değiştireceğine dair o büyük tartışmaları da beraberinde getiriyor.
Evet, bugün gündemde neler vardı? Bir yanda giderek artan siyasi gerilimler, savaşlar, krizler. Diğer yandaysa aklımızın sınırlarını zorlayan bir hızla ilerleyen teknoloji. Bu da ister istemez insanın aklına şu soruyu getiriyor. Peki bizim geleceğimizi hangisi daha çok şekillendirecek? Siyasi çatışmalar mı yoksa yapay zeka mı? Bu soruyla sizi baş başa bırakalım. Bugünkü gündem değerlendirmemizin sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız bize en büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.